Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da e, e, temel çizgilerden olan kader çizgisini size göstereceğiz. Kader çizgisi değerli arkadaşlar, kader çizgisi nereden başlar, nerede biter onu e, göstereceğiz. Şimdi o zaman diğer çizgileri çizerek konuya başlayacağız. Daha önce göstermiştik değerli arkadaşlar. Bu bizim bu bizim hayat çizgimiz. Bu bizim akıl çizgimiz. Bu bizim e, kalp çizgimiz. Muhteşem kalp çizgimiz. Şimdi arkadaşlar şu akıl çizgisinin altından başlayıp akıl çizgisinin altından başlayıp e, orta parmağa giden orta parmağa giden çizgiler kader çizgisidir. Bu e, bazen bilekten çıkar, bazen lunadan çıkar, bazen mental marstan çıkar, bazen olur ki hayat çizgisinin içerisinden çıkar. E, kişinin her nereden çıkarsa çıksın o çizginin vardığı yer eğer orta parmağın altına ulaşıyorsa, orta parmağın altına gidiyorsa bu kader çizgisidir değerli arkadaşlar. Kader çizgisi nedir? Kader çizgisi doğru iş ve doğru eş diye e, tarif ettiğimiz işimizi ve eşimizle alakalı bilgiler vermektedir. Şimdi e, tabii bu e, sadece böyle direkt bu şekilde olmayabilir. E, yeri gelir e, çizgiler üzerinde farklı farklı böyle etki çizgisi dediğimiz veya kopmalar veya eğrilmeler, zikzaklar e, görebilirsiniz. Bunların da yine ayrı ayrı anlamı var. E, temel itibarıyla arkadaşlar e, orta parmağın altına gitmeyen e, çizgi kader çizgisi değildir. E, şunu da söylemek gerekir. E, kader çizgisi sadece tek olmaz. E, bazılarında tek olur. Bazılarında böyle e, birkaç tane kader çizgisi bulunabilir. Kader çizgisinin birkaç tane olması demek değerli arkadaşlar e, birkaç geliri olduğunu da söyleyebiliriz. Yani birkaç geliri olan birkaç alanda iş yaptığını, para kazandığının e, bilgisini alabiliriz.